Merhaba arkadaşlar, köklü sayıların ilk bölümüne bakalım. Gerçel sayı olma şartı. Kök derecesine bakıyoruz burada. Kök derecesi çiftse a sıfırdan büyük eşit, yani kökün içi sıfırdan büyük eşit olmalı. Kökün derecesi 3'ten büyük eşit ve tek olmak şartıyla da her zaman reel sayı belirtir. Yani kök derecesine bakacağız. Şimdi birinci soruya bakalım. Bu toplamı oluşturan her köklü sayı bir gerçel sayı olduğuna göre x'in alacağı kaç tane doğal sayı değeri vardır diyor. Kök derecelerine bakıyorum. 2 ve 4 çift. Demek ki kökün içi ne olmalı? Sıfırdan büyük eşit olmalı. X eksi 2 de sıfırdan büyük eşit. Buradan x küçük eşit 7 ve x büyük eşittir 2 olur. Kaç tane doğal sayı değeri var diyor. 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur, 7 olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane değer alır x. İkinci soruya bakalım. Şimdi bakın, kök dereceleri çift. Bir kere kökün içi her zaman pozitif olmalı. Şimdi kökün içi pozitif olduğunda sonuç ne olacak? Pozitif bir gerçel sayı olacak. Fakat iki tane pozitif gerçel sayının toplamı sıfır olamayacağına göre bunların her ikisinde içinin mutlaka sıfır olması lazım. Kök 0, sıfırdır. Dolayısıyla buradan x3, y de 1 olarak bulunur. Bize x artı y toplamını soruyor. 3 artı 1'den cevap 4'tür. Üçüncü soruya bakalım. X bir gerçel sayı olmak üzere kök içinde x eksi 7 artı kök içinde 7 eksi x toplamını oluşturan her köklü sayı bir gerçel sayı olduğuna göre kök içinde x kare eksi 24 ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi kök dereceleri çift olduğu için hem x eksi 7 sıfırdan büyük eşit olacak hem de 7 eksi x sıfırdan büyük eşit olacak. Yani x hem 7'den büyük eşit olacak hem de x 7'den küçük eşit olacak. Nasıl olur bu? Bir tek x 7 olduğunda bu durum sağlanır. Dolayısıyla x yerine 7 yazarsak 7'nin karesi 49 eksi 24, o da karekök 25 olur. Karekök 25 de 5'tir deriz. Şimdi köklü sayı üslü olarak yazmaya bakalım. İşte bakın, şu ifadeyi kullanacağız. N'inci dereceden kök x üzeri m eşittir x üzeri m bölü n'dir. Bunu çok sıkça da kullanacağız. Bunu iyi bilmek lazım. Hatta burada şunu da söyleyeyim. Sonradan belki unutabiliriz. Bakın mesela x üzeri 6, şu da 3 olsun. Şimdi bunu üslü sayı olarak nasıl yazıyoruz biz? X üzeri 6 bölü 3 diye yazarız. Bu da x kare olur.
Veya şöyle yapalım. Şuraya 8, şuraya da bu sefer 10 yazalım. Burada başka bir şey söyleyeceğim. Ben bir köklü sayıda şu köklü sayının derecesidir. Bu da x'in kuvveti. Bu dereceyle bu kuvveti aynı sayıyla genişletip ya da sadeleştirebilirim. Şimdi bakın bu 10 da 2'ye bölünüyor, 8 de 2'ye bölünüyor. Aslında ben bunu önce şöyle yazabilirim. 8'i 2'ye böl 4, 10'u 2'ye böl 5. Bakın bu şekilde sade hale getirdim. Bunu da üslü sayı olarak yine x üzeri 5 bölü 4 diye yazabilirim. Yani bu hareketleri anladıktan sonra birçok soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi bakalım sorumuza. Şunu üslü sayı olarak yazalım. 3 üzeri m bölü 2. Şunu da üslü sayı olarak yazalım. 81 üzeri n bölü 3. 3 üssü m bölü 2 eşittir. 81 3'ün 4. kuvveti 3 üssü 4n bölü 3 olur. Bakın tabanlar eşitken üstler de eşit olacak. Buradan 3m eşittir 8n'dir. Bize m bölü n'yi soruyor. O da 8 bölü 3 olarak bulunur. İkinci soruya bakalım. Yine köklü bir ifadeyi üslü bir ifadeye çevireceğiz. Şunun derecesi bakın 2'dir gizli. 2 üssü x eksi 2 bölü 2 bölü 2 üssü x artı 1 bölü 3 üslü sayı olarak yazdım. 16'da 2'nin 4. kuvveti. Artık soru bir köklü sayı olmaktan çıkıp üslü sayı sorusu oldu. Bakın tabanlar eşitken bölmede üsler çıkarılır. 2 üssü x eksi 2 bölü 2 eksi x artı 1 bölü 3 eşittir 2 üssü 4. Şu işlemde payda eşitleyelim. 3, 2. Şurada yapayım. 3x eksi 6 eksi 2x eksi 2 bölü 6 olur. Eşittir. Şuna eşit olacak. Tabanlar eşit olduğu için 4. Buradan x eksi 8 24, x de 32 olarak bulunur. Soru 3'e geçelim. Bir bireyin fiziksel aktivite sırasında attığı kilogram türünden ter miktarı T ve bireyin kilogram cinsinden kütlesi K olmak üzere T ve K arasında böyle bir bağıntı varmış. Buna göre 27 kilogram ağırlığındaki bir kişi yapacağı fiziksel aktivitede kaç kilogram ter atar? Yani bu ter miktarı neydi? Kilogram cinsinden kütlesi K'ydı. Ter miktarı T, bireyin kilogram cinsinden kütlesi K'ydı. 27 kilogram ağırlığındaki bir kişi dediği için K yerine 27 yazıp T'yi bulacağız. Bulalım. Şu 0,11 çarpı Şurası küp kök diye okunuyor veya 3. dereceden kök. K yerine 27 yazacağım. 27'nin karesi olacak. Şimdi 0,11 çarpı 27 3'ün neydi arkadaşlar? Kübüydü. Bir de karesi var 6. Bunu üslü sayı olarak yazalım. Ne olur? 0,11 çarpı 3 üssü 6 bölü 3 olur. 0,11 çarpı 6'yı 3'e böl. 2. 3'ün karesi 9. 0,11 ile çarparsam 0,99 kilogram ter attığını buluruz. Dördüncü soru. Bakın. <clears throat> Şimdi bunu köklü sayılarda çarpmayı bilmeden yapacağız. Yani o konuda da yapabiliriz aslında ama üslü sayı olarak yazarak, çünkü hepsinin kökün içinde 2 var. Üslü sayı yazarak rahatlıkla buluruz. 2 üssü 1 bölü 3'tür bu. Bu da 2 üssü 1 bölü 2'dir. Bölü. Bu da 2 üssü 1 bölü 6'dır. Tabanlar eşitken üstler toplanır. 2 üssü burası 5 bölü 6 olur. Paydaları eşitleyip topladığında. Bu da 2 üssü 1 bölü 6 olur. Tabanlar eşitken bölmede üstler çıkarılır. 5 bölü 6'dan 1 bölü 6 çıktı. 4 bölü 6. Bunu da sadeleştirirsem 2 bölü 3 olur. Şimdi gelin bunu köklü sayı olarak yazalım. 2 üssü 2 bölü 3 bakın. Şöyle yazılır. 2'nin karesi de 4'tü. Demek ki cevabımız küp kök 4 olarak bulunur. 16. sayfaya geçelim. Evet, köklü sayı ve mutlak değer ilişkisi. Bu da son derece önemli. Kökün derecesi 2'den büyük eşit olmak üzere a tekse, derece ve üs eşitse arkadaşlar bakın şu derece ile üs eşitse ve derece tekse dışarıya doğrudan çıkıyor. Derece ve üs eşit, derece çiftse mutlak x diye çıkar. Yani şöyle, karekök x kare dediğimiz şey mesela mutlak x'tir. Küp kök x küp dediğimiz şey derece eşit ve tek olduğu için x'tir gibi. Şimdi bu sorularda bunu iyice pekiştirelim. Şimdi tanıma göre derece 2, üstü de 2 mutlak değer olarak çıkar. Mutlak eksi 4. Kök 25 zaten 5'tir. 5'in karesi 25. Şimdi buna gelelim. Küp kök eksi 8 eksi 2'nin kübüdür. Doğru mu? Bakın derece eşit ve tek olduğu için dışarıya doğrudan çıkacak. Yani eksi 2 olarak çıkacak. Mutlak eksi 4 kaçtır? 4'tür. Artı 5. Bu da eksi 2. 9'dan 2 çıktı. Cevap 7 olarak bulunur. Gelelim ikinci soruya. Bakın kök a kare nedir? Derece ve üs eşitse mutlak a. Derece ve üs eşit ve tek olduğu için doğrudan dışarıya çıkar. B diye çıkar. Şimdi a bakın negatifmiş, doğru mu? A negatifse bu dışarıya eksiyle çarpılarak çıkar. Yani eksi a diye çıkar. Dolayısıyla cevabımız eksi a artı b olarak bulunur. Üçüncü soruya geçelim.
Bakın derece ve üs eşit ve çift. Bu dışarıya nasıl çıkar? Mutlak 2 eksi kök 3 artı mutlak değer eksi kök 3. Bu dışarıya nasıl çıkar? Artı kök 3 olarak çıkar zaten. Şimdi bakın buranın işaretini anlamak önemli. 2 mi büyük, kök 3 mü büyük? 2 büyüktür. Neden? Çünkü 2 kök 4'tür. Kök 3'ten büyüktür. Dolayısıyla bunun içi pozitif olduğu için doğrudan çıkar. 2 eksi kök 3 diye çıkar. Artı kök 3. Şu kök 3'ler birbirini götürür. Cevap 2 olarak bulunur. Gelelim dördüncü soruya. Bakın derece ve üs eşit ve çift mutlak değer olarak çıkar. Yine burada da derece ve üs eşit çift olduğu için mutlak x diye çıkar artı y. Şimdi mutlak değerde içinin işareti önemli. İçinin işareti pozitifse doğrudan çıkar, negatifse eksiyle çarpılarak çıkar. Şimdi x'ten y'yi çıkardığımızda x küçük y ya şurada. X eksi y nedir? Negatiftir. Dolayısıyla içi negatiftir. X negatifti zaten. Bunun içi de negatiftir. Buna bakmaya gerek yok. İçi negatifse eksiyle çarparak çıkaracağız. Eksi x artı y. Bu da eksi x olur. Bir de artı y var. Cevabımız 2y eksi 2x olarak bulunur. Sıradaki bölüme geçelim. Bir sayıyı kök içine alma ve kök dışına çıkarma. Bunu zaten ortaokulda da gördünüz. Şimdi şurada daha önce söylemiştim. Şu 3 ile 6'yı dereceyle üssü aynı sayıyla sadeleştirebilirsiniz. Her ikisini de 3'e bölersek burada 2 olur, burada da 4 olur. Yani bu karekök 4'e eşitmiş aslında. Yani bunun cevabı 2'dir. Şurası 2. Artı. Bakın burada yapmamanız gereken hatayı söylüyorum. Toplamadaki önemli özelliklerden biridir. Bunlar dışarıya 3 artı 4 diye çıkmaz. Önce toplanır sonra çıkarılır. Sadece bunu çarpmada yapabilirsiniz. Çarpma ve bölmede yapabilirsiniz. Toplama ve çıkarmada olmaz. Çarpma olsaydı bu 3 çarpı 4 diye dışarıya çıkardı. Dolayısıyla önce bu toplama işlemini yapalım. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. Burası kök 25'miş. Kök 25 de kaçtır? 5'tir. 2, 5 daha 7 olarak bulunur. İkinci soru bir yorum sorusu. Güzel. Aşağıda 4 işlem ve karekök alma işlemi yapan bir hesap makinesi gösterilmiştir. Önder bu makinede 0 dışında önce arka arkaya iki sayı tuşuna, sonra karekök alma tuşuna ve en sonunda eşittir tuşuna basmıştır. Yani iki basamaklı bir sayı yazıp karekökünü almış aslında. Makinenin sonuç ekranına bir tam sayı geldiğine göre Önder'in bastığı ilk tuştaki sayı kaç farklı değer alabilir diyor. Şimdi İki basamaklı 1 ile başlayan sayılardan karekökü alınabilen sayılara bakacağız. Mesela 1'e ilk tuşa 1 bastığımda mesela 16'nın karekökü 4'tür değil mi? Yani 16 sayısı olabilir. 2 ile başlayabilir mi? Başlayabilir çünkü 25 sayısının karekökü bir tam sayıdır. 3 ile başlayabilir mi? 36 sayısının karekökü bir tam sayıdır. Olur. 4 ile başlayabilir mi? 49 sayısının karekökü. Evet. 5 ile başlayabilir mi? Hayır. Çünkü 50 ile başlayan bir sayının karekökü tam sayı olmaz. 51, 52, 53, 59'a kadar bakın. 6 ile başlayan olur. Çünkü 64 8'in karesi. 9'un karesi de 81 olduğu için 7 ile de olmaz. Demek ki bir de 81 sayısı olur. Bize diyor ki Önder'in bastığı ilk tuştaki sayı 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 6 olabilir, 8 olabilir. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı değer alabilir deriz. Soru 3'e bakalım. Bir öğrenci köklü sayıların toplamını aşağıdaki şekil ifadedeki gibi öğrenmiştir. Yani kök A artı kök B artı kök C'yi tek kök içinde yazabileceğini zannetmiş. Oysa yazamadığını daha önce iki soru önce söylemiştim. Buna göre diyor, bu işlemin sonucunu öğrencinin bildiği ifadeye göre bulacağı sonuçtan kaç fazladır? Şimdi öğrenci yanlış çözerse bir de doğru çözerse değil mi? Yani yanlış demek bildiği ifadeye göre demek. Yanlış çözerse şöyle çözecek. Bunları tek kök içinde yazacakmış böyle. Bu yanlış çözüm tabii ki. 9, 16 daha 25, 144 daha 169, karekökü 13. Doğru çözerse kök 9 3, kök 16 4, kök 144 de 12. Bunları toplarsam kaç çıkar? 19. Kaç fazla oluyor? 19 eksi 13'ten bulacağı sonuçtan 6 fazladır. 4'e bakalım. Bu da önemli bir soru. A ve B birer pozitif tam sayı ve A birden büyük olmak üzere. A kök B eşittir kök 180 olduğuna göre B'nin alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi biz normalde bunu hani nasıl çıkarıyoruz? İşte 180'i 36 çarpı 5'ten 6 kök 5 diye çıkarız. Bu durumlardan birisi ama şöyle mesela ilk durumu şöyle alalım. Bu 6 kök 5'tir. Hocam başka da mı var? Var tabii. Çünkü bakın A 1'den büyük. Evet A6, B5 olabilir. Şimdi bu 6 sayısı 2 çarpı 3 ya. Dışarıdaki. Şöyle gösterelim. Şu 2 içeriye nasıl girer? 2'nin karesi diye girer. Doğru mu? Yani bu 2'yi içeri atsam dışarıda 3 kalır. 3 kök 20 olur. Bakın A3, B20 de olabiliyor. Dikkat ettiyseniz.
Sadece 3'ü atsaydım, bu 3 içeri nasıl girer? 9 diye girerdi. Bu sefer 2 dışarıda kalır. 9'u içeri atarsam 2 kök 45 de olabilir. Bakın bütün durumları inceledim. Buradan bak B5 olur, B20 olur, B45 olur. Bize bunların alacağı değerleri soruyor. 20 artı 5 artı 45'ten cevap 70 olarak bulunur. Bu kısmı halletmiş olduk.